Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün meydan dayağı simülatör oynuyoruz. Bugün bir bara gireceğim. Birkaç içki içeceğim. Ortalığı dağıtacağım. Millete girişeceğim. İlk önce kolay modda değil, normal modda bir deneyeceğim bakayım. Dövebiliyor muyum? Sonra silah milah açacağım. Hayırdır lan? Hayırdır oğlum? Hayırdır lan? Aha. Aha, hemen hemen adamlar girişti lan. Adamlar yemin ederim dünden razıymış kavga etmeye. Allah! Zopa mopa yok mu lan? Lan. Lan. Hayırdır oğlum? Ağzınıza sıçarım ha. Ağzınıza sıçarım ha. Ağzınıza sıçarım. Gel lan. Amına kodum seni, amına kodum. Gel lan buraya. İblis. Allah! Allah! Dövecekler beni. Aha. Nasıl alacağım onu oradan? Aha, bıçak buldum. Lan hepinizi doğrarım ulan ibne. Adamlar da çok zor ölüyor kardeşim. Biraz kolay enemiz. Allah! Meydan dayağı. Meydan dayağı. Allah! Kaç. Kaç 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 kaç. Şu ite bak lan. İbne ölsene, bir saattir vuruyorum sana. Dur dur. Gitaristlere dalacağım ben. Allah! Allah Allah Allah. Allah, levyeyle kovalıyorlar beni. Pis pis dövecekler beni. Beni var ya pis dövecekler, pis dövecekler beni. Allah Allah. Allah. Eyvah. Kafasına adam gitarla vuruyor lan. Buradan nasıl kurtulacağım? Silah milah yok mu lan? Silah silah silah. Hepinizi döveceğim oğlum. Hepinizi döveceğim, siz merak etmeyin. Gitarı batarya matarya yok mu? Adam bana sataşmıyordu.
Allah buraya sıkışma. Sıkışma buraya. Allah sen niye sataşıyorsun ki millete ya? Alayınızı. Oo. Allah! Allah! Lan oğlum. Lan hayırdır lan, hayırdır lan siz beni lan? Allah! Allah! Yok mu birkaç kişi daha lan? Bana yardım edecek. Hep beni dövüyorsunuz lan. Adamın nasıl bıçak kolunu kopardım lan. Hadi geleni var ya burada. Geleni buraya çekip tekmeleyeceğim. Gel lan buraya. Adamı tekmeliyorum, bıçaklıyorum. Ananızı bilmem ne yaptığımın çocukları lan lan sıkıştım lan. Sopa yok mu sopa? Allah. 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 Nerede şey? Sıkıştım, sikecekler götümü. Götümü sikecekler, götümü sikecekler. Lan şunu al lan, al lan, kaç lan. Allah kaç lan. Allah. Lan herkes niye bana dalıyor lan? Herkes niye bana dalıyor oğlum? Buranın şamar olanı ben miyim lan? Allah kahretmesin. Allah. Lan lan alayınızı döverim. Bir yardım edin oğlum. Hepiniz, herkes bana dalıyor ya. Burada bıçak bıçak yok mu? Tavayla. Solistin kafasına attım adam. Ne öfkelendi be. Yeter oğlum yeter lan. Şuraya bak, 30 kişi beni kovalıyor lan. Al lan şunu. Lan al lan şunu, al lan. Allah.
Oğlum mahallenin şeyi ben miyim lan? Ulan buranın garibanı ben miyim lan? Herkes beni dövüyor. Dur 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 lan. Hayırdır oğlum? Allah. Gel gel, o gitara götüne sokacağım, gel. Gel gel orospu çocuğu gel. Allah. Sandalyeler bitiyor. Allah, benim aşağı kaçmam lazım. Şuradan sandalye alayım, ben bunları merdivende karşılayayım. Sizin bu Vur bakayım, nerede lan onlar? Allah, bunlara da giriştim. Bunlar da bana saldıracak. Siktir lan oradan. Allah! Ya hay amına koyacağım. Ha yeter lan. Yeter. Adam şefin suratına 30 kere şey vurdum lan. Allah kaç. Kaç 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 kaç. Allah. Herkes beni kovalıyor amına koyayım ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir kavga var mı ya? Allah'ı yok mu kimsenin lan? Lan Allah'ını seven bana yardım etsin lan. Lan. Al lan orospu çocuğu. Gel. Gel amına koyayım gel. Anasını siktiğim. Gel lan buraya. Gel orospu çocuğu gel. Gel amına koyayım gel. Allah! Şu gücümü kullanayım bari ya. Allah geliyor pezevenk ya. Yavur alacaklı gibi gel. Ananız. Lan bana vurmayın. O ana. Şimdi ananızı sikeceğim. Ananızı sikeceğim. Ananızı sikeceğim. Nerede lan? Silah milah yok mu lan bu? Ne bu? Maşet. Maşetteyle maşet. Ananızı siktim şimdi. Ananızı siktim. Ya bir kişiye 100 kişi dalınır mı? Bir kişiye 100 kişi dalınır mı? Lan herkeste maşet var bu sefer, bende yok amına koyayım. Gel amına kodumun çocuğu seni seni. Seni amına kodumun dölü seni gel. Gel lan buraya. Çok kötü sinirlendim. Alayınızı sikeceğim. Alayınızı sikeceğim lan. Alayınızın amına koyacağım. Gel lan buraya. Ne var lan? Ne? Homo. Al lan. Alayınızı doğramazsam lan. Alayınızı doğramazsam lan ulan, alayınızı doğramazsam bak benim de adım Fatih değil. Gelin lan buraya. İpne.
Sen kimsin lan? Köpek! Aha. Allah Allah kaç. Alayınızı sikeceğim şimdi. Alayınızı sikeceğim. Böyle bir soluklanayım şöyle. Lan! Gel. Gel amına koyayım, her tarafın kopmuş bir de gel amına. Gelin amına koyayım. Hepinizi siktim. Allah. Amına kodumun çocuğu ya. Amına kodumun çocuğu ya. Kafasına şey girmiş. Lan kafasına maşet girmiş. Amına koyayım ölmüyor halen daha lan. Gel orospu çocuğu gel. Gel amına kodumun oğlu gel. Şuraya ben bir geleyim Allah. Maşet yok mu lan? Bana maşet yok mu? Bana kalmadı mı? Bana bir tane bıçak Allah. Gel. Tamam. Tamam. Sinirlenmiyorum. Şimdi sinirlenmiyorum. Madem öyle. Bir 79 tane adam var burada. 79 tane adam bana dalıyor. Doğru mu? Doğru. Şimdi buradan ben bunları kolay şey seçiyorum. Böyle de dövemezsem artık en son silaha başvuracağım. Al bakayım sana bir tekme. Aha. Ha, tamam, böyle olması lazım abi. Ah, kafasının kopması lazım. Allah belanı vermesin lan. Lan herkes niye bana dalıyor ya? Lan amına kodumun evladı. Seni amına kodumun. Lan. Maşet vuruyorsun adama. Yerden kalkıyor ya, böyle bir şey yok ya. Böyle bir saçmalık var mı ya? Adamın kafasını satırla kopartıyorsun. Canlanıyor adam ya.
Böyle savunma şeyi de var. Amına koduklarım. Ne oldu lan? Hayırdır lan? Ha, ne oldu lan? Ne oldu oğlum? Alayınızı döveceğim. Alayınızı döveceğim. Alayınızı döveceğim. Satırı yok mu lan? Şurada sopası vardı şu herifin. Siktir lan orada. Şu amına kodum seni. Hepinizi döveceğim. Hepinizi döveceğim. Ayrım etmiyorum. Hepinizi döveceğim. Geliyorum şimdi. Geliyorum. Bayağı adam dövdüm ha. Bak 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 bak. Ha bunlar burada sıkışmış. Ben şunlara bir özel güç kullanayım. Ne oldu? Burada da adamı o kadar dövmüşler ki iskeleti kalmış artık. Nah, şimdi küfür edeceğim. Amınıza koyacağım şimdi. Amınıza koyacağım. Şimdi geliyorum. Amınıza koyacağım. Nerede o? Bir dakikadan. Tamam. Weak'e gerek yok. Weak enemies. Tamam. Hadi bakalım. Şimdi de dövün bakayım beni. Şimdi de beni dövün bakayım. Evet. Evet canım, evet. Amınıza koyun lan. Hadi lan, hadi lan, şimdi de dövün lan beni. Hayırdır lan? O şef şef. Nerede o ibnenin oğlu? Nerede o ibnenin evladı şef? Gel gel buraya. Gel gel amına kodumun çocuğu. Boksörsün ha? Amına kodum. Amına koduklarım. Nerede lan o şef? Nerede lan o şef? Az önce benim kafama satır vuran. Nerede lan o delikanlı? Neredesin lan? Delikanlı neredesin? Deliğini kanlayacağım ben senin. Ne oldu lan?
Bak ya, adamı taradım yerinden kalkıyor lan. Bokun çıktı lan, eridin lan. Allah! Dur biraz da pompalıyla vurayım dur. Çifteyle vurayım. Dur lan boşver çifte işini. Ver AK'yi. İpneye bak lan. Şu daha güzeldi. Ne oldu lan? Az önce beni dövüyordunuz, bir kişiye 79 kişi saldırdınız. Ne oldu oğlum? Nerede sizin delika? Gel gel. Gel gel amına koyayım gel. Gel orospu çocukları gelin. Gelin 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 amına koyayım. Gelin alayınız gelin lan. Ne oldu lan? Ne oldu amına koyayım? Gel amına koyayım gel. Ha ne oldu lan? Elimi tetikten çekmek yok. Gel amına koyayım gel. Gel amına kodum malı gel. Gel amına koyayım gel. Oh! Ne oldu lan? Ne oldu? 79 kişi çullandınız bana. Alayınızı bok ettim. Ne güzelmiş ya bu. Roket atar falan yok mu? Bu şefe ayar olmuştum bu şefe. Amına kodumun çocuğu. Bütün mekanınızı da tarıyorum. Oh be. Oh be, vallahi rahatladım. Bu sefer ne yapayım? Manşet değil. Weak enemies olsun. Bir de böyle deneyelim bakalım. Bakalım. Bu ne lan? Niye böyle oldu? Niye böyle oldu lan?
Saçma oldu ya. Bu hoşuma gitmedi. Bu hoşuma gitmedi. Şöyle başka bir yerde oynayalım. Ha, diskoda. Bunları kaldıralım. Gun show yapalım. Disco. Başla. Başla bu sefer shotgun. Silahlar nerede lan? Silahlar nerede? Oha lan, bu ne böyle? Siktir lan oradan. Çifte. Allah. Dur dur o. Bu da buranın pezevengi herhalde. Pezevenk salça oldu. Gel. Gel gel gel. Dur dur, diğer pompalıyı alalım. Allah. Aa! Aa! Patronun odasına dalmışız lan. Şu salağa bak lan. Elimde pompa. Ya oha lan. Böyle saçmalık olur mu adam? Bak halen daha geliyor lan. Oha lan. Ondan sonra ben bunları nasıl döveyim? Ah. Adama pompalı işlemiyor lan. Hadi bakayım. Adam ölmüyor amına koyayım. Adam öldürecek lan beni. Zombi midir nedir? Öl lan orospu çocuğu. Öldü mü lan? Sonunda be. No. A.
Oğlum siz manyak mısınız lan? Siz manyak mısınız oğlum? Bu adam gene mi yerden kalkıyor lan? Gel amına koyayım gel. Ne oldu lan? Oh. Oh. Arkadaşlar bu bölümlükte bu kadar olsun. Devamını isterseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Kanala abone olmayı, beğeni ve yorum bırakmayı unutmayın. Bay bay.